Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle neydi adı ya? Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Stu'ya az kaldı. 8 kupa kaldı. Şimdi bir şey yapacağım. Maç. Onu da kazanırsam artık kazanıyorum. Şey yapalım.
I do not come in peace.
Şöyle. Hadi inşallah kazanırız.
Sadness.
Oh. Ah, gol attılar.
Let's go.
Olu. Hadi hadi atarız ya. Aha, attık. Tamam.
Teamwork for the win.
Şimdi ulti oraya gitti. Aa, çok yanlış attım. Aha, yendik. Tamam. Arkadaşlar şimdi iyi bak. Kazandık 8 kupayı. Şimdi çıktım.
Do not run away.
Evet. 10.000 kupa oldum. 10.000 kupa oldum. Aldım. Gördüğünüz gibi Stu geldi. Sonuncu kupa yolu karakteri de gelmiş oldu. Şimdi işte burada Stu'yla bir maç atmak istiyorum. Atalım bir maç. Tek hesaplaşma olsun. <clears throat> Şu anda botlarla oynuyoruz çünkü biraz düşük kupa, sıfır kupa hatta. Sıfır kupa alınca bayağı yani birinci oluyorsunuz herhalde. Bir de bunun ultisi hemen doluyor. Böyle mermi bitince diu diu diye ses geliyor ya, çok güzel. Ay yanlış nereye atıyor? Şuradaki kutuyu alalım. Aha. Aldık aldık. Aha bunu da aldık. Tamam, birinciyiz. Başladık. Video biraz uzun olsun. Biraz uzun tutacağım. Hangi karakterle oynasam? Videosu ben bunu 15 rütbe falan yaparım yani. Çok iyi oynayabiliyorum yani. Ne oynasam? Bak Rico iyi gider ya. Rico iyi gider. Ama çift hesaplaşma daha iyi gidiyor. Saçım da şöyle. Aa yanımızda Stu var. Aa dur. Aldım. Aha.
Oo, 9 yüklü Nita. Bu arada 50 abone olunca canlı yayın açacağım. 50 yayın özel. Ay 50 yayın demişim. 50 abone özel. Dur be öldük. Neyse. Üçüncü olduk. Olsun. Tekrar oyna diyelim. Sonra biraz videoyu uzatmaya çalışıyorum. Çok, çok kısa olmasın. 9 dakika olur ya bir video. 3 yük garanti. Aa. Aha öldürdü. İyi oyuncu. Aha öldürdü ya la. Aha 10 yük olduk. Ay ultiyi atmama gerek yoktu ama. Aha ölüyorum ölüyorum. 15 yük oldu. Bayağı da canım oldu. Beni biri izliyor. Aa birinci olduk sanıyordum. Hadi sen de uzatma artık. Heh, yendik. Birinci olduk. Bu arada yorumlara yazın. Kamerayı artık videoya kamera gelecek. Kamerayı sağ yukarıya mı koyayım yoksa sol bu arası iyi mi? Yorumlarda belirtin. Bir de kutu açılımı gelecek yakında. Gördüğünüz gibi hem önceki sezon var hem bu sezon var. Bakın. Hem önceki sezon hem bu sezon. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.